Merhaba. Ee, Bugün sizlere e, Packet Tracer ya da Netacad üzerinden herhangi bir e, beceri sınavına, Skill Exam dediğimiz sınava nasıl giriyorsunuz? Bunu göstermek istiyorum. Ee, Burada gördüğünüz gibi bizim herhangi bir eğitimimiz var. Launch course diyerek kursa dahil oluyorum. Daha sonra aşağıya doğru indirerek e, bu bizim Skill Exam dediğimiz yetenek sınavının olduğu yeri bulmaya çalışıyorum. Gördüğünüz gibi buranın içerisinde. Buraya tıklıyorum. Tıkladıktan sonra sınav eğer açıksa burada e, Take Assessment diye bir bölüm gelecek size. Buradan sınavı alabilirsiniz. Eğer kırmızı bir işaret görüyorsanız şu an sınav açılmamış demektir. Sarı bir uyarı işareti gör- görüyorsanız da bu tarayıcınızla ilgili bir sorun olduğu anlamına gelir. Genelde Safari'de bu tarz bir hataya sebebiyet verebiliyor. Take Assessment dedim. Take Assessment dediğimde karşıma iki tane şey çıkıyor. Bu e, Packet Tracer'ın eski versiyonu sizde yüklüyse eski versiyondan devam ediyorsunuz. Yeni versiyonu yüklüyse yeni versiyon. Ben yeni versiyonu tercih ediyorum. Gördüğünüz gibi bana e, sınava başlayabilmem için bir bölüm açıldı. Hemen buradaki açılan pop-up pencereden Packet Tracer adlı uygulama ile aç e, butonuna basıyorum ve bekliyorum. E, benim için Packet Tracer açılacak, program gelecek karşıma. Gördüğünüz gibi yavaş yavaş açılmaya başlıyor. Burada bana çeşitli uyarılarda bulunuyor. Bunu yapabilmek için iki saatin var diyor. Packet Tracer Initializing, e, Connecting diyor. Bekliyoruz. Bakın step sıfırdan sekize kadar bir şeyler oldu. Hala bekliyorum. Herhangi bir şey yapmıyorum. Ve işlem gerçekleşti. Start Assessment butonuna basıyorum. E, ve Packet Tracer'ımın tamamen yüklenmesini e, bekliyorum. Evet, gördüğünüz gibi Packet Tracer ekranı yavaş yavaş karşıma geliyor. E, yükleme gerçekleşiyor. Ve burada herhangi bir e, sınavda bunu kesinlikle yapmanızı tavsiye ediyorum. Top en üstte olmasını sağlar. Dock da yan tarafa bunu ayarlamanızı sağlar. E, bu sınava başlamadan önce e, şuradaki e, çubuk sayesinde bunu böyle ayarlayabilirsiniz. E, sınav üzerinde e, aşağı yukarı gezebilmenizi rahatlatmak için buradaki topolojiyi rahat görebilmeniz gerekiyor. Top ve dock olaylarında buradan yapıyorum. Artık e, gerekli bağlantıları gerçekleştirerek ne yapabilirsiniz? Cihazlarınızı konfigüre edebilirsiniz. Peki ben bütün işlemleri yaptım. Bütün e, konfigürasyonu buranın üzerinde gerçekleştirdim. E, daha sonrasında sınavı nasıl e, yapacağım? Buradaki ekranı asla kapatmıyorsunuz. Buradaki ekranı ne yapıyorsunuz? Aşağıya indiriyorsunuz.
Ve iki tane seçenek var karşınızda. Sakın sınava e, bitirmeden, sakın sınavı bitirmeden submit'e basmayın. Sıfır alırsınız. E, ya da daha düşük puanlar alabilirsiniz. Submit assessment sınavı gönder demek. Yani ben artık bu sınavı bitirdim. E, bu sınavı göndereceğim. Sınavı notlandır demek. Ya da o anda bir işiniz çıktı. Dediniz ki ben bu sınavı daha sonra devam etmek istiyorum. Evet, iki saat sürem vardı. Fakat bir saatini yaptım. bir saat sonra önemli bir işiniz çıktı. Ayrılmanız gerekecek. Sınava sonra devam etmek istiyorsunuz. Sınavın açık olduğu saatler içerisinde, açık olduğu zamanlar içerisinde ne yapabilirsiniz? Save Assessment and Continue Later derseniz artık bu sefer sınavınız kaydedilecektir. Daha sonrasında, daha sonrasında eğer siz sayfada e, burada e, yani ilk başta girdiğimiz ana sayfada Resume Assessment yazısını göreceksiniz. Önce Take Assessment vardı, sınavı aldınız. Fakat kaydedip sonra devam etmek istiyorum dediniz. O zaman burada Resume Assessment yazacaktır sizin için. Resume edebilirsiniz. Ben ne yapıyorum? Sınavı yaptım, her şeyi bitirdim. E, benden tavsiye, bunu da çok fazla kullanmayın. Çok e, gerekmedikçe. Ben artık sınavımı yaptım, e, bitirdim, sınavı ben göndermek istiyorum dediğimizde ise ne yapacaksınız? Submit Assessment'a tıklayacaksınız ve yine bekleyeceksiniz. Hiçbir şeye dokunmayacaksınız. Herhangi bir şey yapmayacaksınız. Nasıl başlarken start dedikten sonra bekliyorsak yine bekleyeceksiniz. Bu arkadaş üç on sekiz step'ten oluşan adımların tamamını yükleyecek. Packet Tracer yapılanmanızı karşı tarafa gönderecek ve e, sınavınızı notlandıracak. Tabii ben şu an herhangi bir şey yapmadığım için e, bu sınavdan büyük ihtimalle sıfır alacağım. Evet, yükleniyor. Packet Tracer, bakın Packet Tracer alt tarafta artık kapatıldı. Şu an yok ve sınavdan gördüğünüz gibi yüz üzerinden sıfır aldım. Ee, burada yazan sayılar sizin yüz üzerinden değerinizi gösterir. Örneğin burada otuz yüzde yazıyorsa otuz almışsınız demektir. İşte e, yüz yazıyorsa yüz almışsınız demektir. Buradan istiyorsanız feedbacklerinize bakabilirsiniz. Nerelerde yanlış yapmışsınız, nerelerde sorun çıkartmış. Eğer e, eğitmeniniz bu kısımları açmışsa bunları ne yapabilirsiniz? Görebilirsiniz. Sınavınız bittiği zaman da ne yapıyorsunuz? Kapatıyorsunuz. Bakın gördüğünüz gibi e, burada Resume Assessment yazar demiştim. Eğer kaldığınız yerden devam etmek istediğinizde. E, bir başka özellik ise bakın Retake Assessment yazıyor. Bu ne demek? E, ben birinci sınavdan sıfır almışım. Bunun üstüne tıklayarak sınavın detaylarını görüntüleyebilirim. E, ya da Retake diyerek sınavı ne yapabilirim? Tekrar bu sınavı alabilirim. Eğer eğitmenimiz size birden fazla hak verdiyse bunu görebilirsiniz. Ya da Assessment History'ye basarak daha önce almış olduğum sınavlarla ilgili e, bir e, geçmiş bölümünü kontrol edebilirim. Yetenek sınavı bu şekilde alınır, bu şekilde girilir. E, hepinize başarılar dilerim.